Hayatlar. Toz pembe değil hayatlar. O rengi sizler katacaksınız. Sanmayın ki herkes toz pembe, siz siyahsınız. Her şey sizlerin elinde. Mutluluk da, ızdırap da. Hayattan beklentin nedir? Sordun mu kendine hiç? Hayat bir gün, o da bugün. Yarını bilinmez. Bakış açın sabitse hayatta sürdürülmez. Bazen okuyucu oluruz, bazen dinleyici, bazense gözlemleyici. Olumsuzluklardan uzaklaşmak gerek. Hayatı kolaylaştıran insanlarla takılmak. Duygularımızı, beklentilerimizi yüksek tutmamak. İnsan bakarsın bir çocuk olur, bakarsın yetişkin, duygusallık zordur ama. Önce ben, yine ben. Benden kalırsa sen. Bencilce gelebilir. Benden beklentiye giren herkese gelsin. Her şey olacağına varıyor günün sonunda. Hayat yaşamaya değer, yaşlanmaya değil. Verici olmalı insan, kalbe dokunmalı. Senin var olduğunu hissetmeli. Sözle dokunmak, elle dokunmak, gözle dokunmak. Yol almak hayatta zamana karşı. Konuşmalı her şeyin insan. Anlayınca ve anlaşılınca daha güzel olur. Hayatın sizi yenmesine izin vermeyin. Zamandır bu. Kime ne gösterir, ne söyler hiç de bilinmez. Zamandır bu. Kime ne gösterir, ne söyler hiç de bilinmez.